Selamlar herkese. Bugün beklenen an geldi. Pasaportum elimde. Evet, bakalım iki bin dolarla İngilizce öğrenmek için hangi ülkelerde neler yapabiliyorum? Evet, bakınca şöyle bir Avustralya'da sadece gördüğünüz bu uçak biletini gidiş dönüş alabiliyorum. Eğitim, konaklama falan olmuyor Avustralya'da, anca bilet alıyoruz. Neyse, moral bozmaya gerek yok. İkinci ülkeme geçtim. İkinci ülkem de Amerika. Evet, bu pasaport elimde. Amerika'yla da bilet alabiliyoruz arkadaşlar. iki bin dolara sadece gidiş dönüş uçak bileti aldık. Sıradaki ülke İrlanda. Bakalım iki bin dolarla neler yapıyorum. Tata, evet, ben iki bin dolarla bir ay boyunca dil okuluna gidebiliyorum. Üstüne üstlük bir ayda konaklamam içerisinde. Dördüncü ülkem İngiltere'de iki bin dolara bir ay boyunca eğitim, konaklama, vize ve uçak biletimi karşılayabiliyorum. Avrupa'nın incisi Malta'dayım. Evet, bir ay boyunca Malta'da hem denize giriyorum hem dil eğitimi alıyorum. Konaklama, yeme içme masraflarım dahil. Ayrıca utanmadım, bir de Avrupa'yı seyahat ettim. Sonuncusu hiç beklenmedik bir yerden geldi. Dubai'de bir ay boyunca yeme, içme, konaklama, uçak bileti, vize ücreti dahil bir ay iki bin dolar. Peki ya öğleden sonra gidersem? Evet, öğleden sonra gidenler için de iki ay boyunca yeme, içme, konaklama iki bin dolar. Ve daha fazlası için Lemon Akademi'yi takip etmeyi unutmayın.